Atlar genellikle ayakta uyurlar. Hatta uzun bir süre ayakta uyurlar. Çok nadirdir yatarak uyumaları. Dışarıdan gelecek olan tehlikeye karşı kendilerini korumak için atlar ayakta uyurlar. Çok fazla kambur duruyordum. Ata binmeye başladığım an dik durmaya başladım. Kamburluklarım geçmeye başladı. At binmek benim çocukluk hayalimdi. Senelerdir bu, bununla e, binmek istiyordum aslında. Ama olmamıştı, gerçekleşmemişti. yirmi üç yaşında binmeye başladım. Geç oldu ama e, hayallerime ulaştım en sonunda. Ata binmek bana özgürlük, mutluluk, heyecan verici, adrenalin, tutku, aşk, sevgi, her şeyi hissettiriyor. Bütün duygularımı ben atla hissedebiliyorum. Her şeyi unutuyorum ata binerken, bütün sinirim, stresim, kaygım, üzüntüm, her şey gidiyor aklımdan. Sadece o ve ben, koşmak, uçmak, özgürlük, mutluluk, her şey var bende.
Atlar genellikle ayakta uyurlar. Hatta uzun bir süre ayakta uyurlar. Çok nadirdir yatarak uyumaları. Onda da çok kısa bir süre dinlenirler. Sonra tekrardan ayağa kalkarlar. Ayakta uyumaya devam ederler. Bunları da e, atların bir kemik yapısı vardır. Buna göre uyarlanmıştır. Bu ayakta uyuma şekli onları aslında e, kendilerini koruma çabasıdır. Gelecek, dışarıdan gelecek olan tehlikeye karşı kendilerini korumak için atlar ayakta uyurlar. E, parfüm kokusuna çok duyarlıdırlar. Özellikle erkek atlar, aygırlar. Onların e, şehvetini uyandırır. Çok hisli hayvanlardır. E, senin yani sevincini, korkunu, üzüntünü, her şeyini anlayabilirler. Ona göre onlar da bize bir tepki verirler. Sen atlardan korktuğunu hissedersen, belli edersen onlara karşı, onlar da bize karşı e, korkuttuğunuzu anlayaraktan bize savunma yaparlar. O benden korkuyor, acaba on, bir şey mi var, bir tehlike mi var diyerekten bize savunma çabasına geçerler ve de e, istenmeyen tehlikeler oluşabilir.
Nerede, nasıl, kaç yaşında olursa olsun oyun arkadaşını arıyor insan. Dostluğu, sadakati, yoldaşlığı bulabileceği bir arkadaş arıyor. Kimi zaman sırdaşlığına, kimi zaman sırrın ta kendisine erebileceği bir nefes arıyor. Bundan olsa gerek, iki farklı bedende yek vücut olmak gibidir atın dostluğu. Atla kurduğun bağ ne kadar kuvvetliyse o kadar tek, o kadar bir olursun.
Atların isimlerini kendi hissimize göre, onun bize ne hissettirdiğine göre koyuyoruz. Evet, benim de atım vardı. Bundan bir beş altı ay öncesine kadar e, vefat etti maalesef. Onun ismini ben e, haftalarca araştırmıştım. Kulağıma hangisi hoş geliyor, acaba ne koysam, ne yapsam. E, bütün internet sayfalarını, kitapları acaba eski isimlerden mi koysam yoksa yeni, anlamlı, güzel isimlerden mi koysam? E, genellikle ben onların anlamına bak, bakarak yap, araştırdım, yaptım. Aymira verdim ismini. Aymira da ay gibi parlayan, karanlıkta ay gibi parlayan anlamına gelen. De, o da zaten benim için rengi doruydu. Karanlık bir zamanda çıkıp geldi benim için. Öyle bir e, güneş gibi doğdu aslında ama o bambaşka bir şeydi. Dedim bu tam beni anlatıyor. Tam benim e, duygularımı, hislerimi anlatıyor. O yüzden ona böyle bir isim vermiştim. Birkaç kitaplardan duyduğumuz, esinlendiğimiz isimler, onların anlamları, ünlü kişilerin isimleri, mesela Atilla'dır, Metehan'dır, Göktürk'tür. Onlar eskilerden gelme isimler. Bize anlamı güzel olan isimleri biz atlarımıza vermeye devam ediyoruz. At binmek bütün vücudumu hareket ettiriyor. Bütün eklerimi, kaslarımı, vücut sistemimi, dolaşım sistemimi hareket ettiriyor. E, kamburluğum aşırı derecede yoğundu. Çok fazla kambur duruyordum. Ata binmeye başladığım an dik durmaya başladım. Kamburluklarım geçmeye başladı. Onun haricinde e, bütün kaslarım çalıştığı için aynı zamanda spor yapmaya başlamış oldum. Güçlenmeye başlamış oldum, sıkılaşmaya başlamış oldum.
Türkler yıllar boyu bu dostluğun en sağlam temellerini attılar. Atı yalnızca bir binek değil, bir yoldaş, sırdaş ve sağlam bir dost bildiler. Dostluğun temsili olduğu için de devlet ilişkilerinde dostluk bağı kurmak amacıyla birbirlerine at hediye ettiler.
Benim bir panik atak problemim vardı. Stresim, kaygı bozukluğum, her şey vardı. Aşırı derecede çok çabuk sinirlenen bir insandım. Yani aslında çok sakinim. Stresimi, e, sakinliğimi son noktasına kadar koruyabilirim ama sinirli patlaması yaşadığımda çok e, yoğun patlıyordum. Bu benim panik atağımın geçmesine sebep oldu, sakinleşmeme sebep oldu, e, duygu, ani duygu değişimlerimin gitmesine sebep oldu. Yani e, duygusal olarak bende çok değişiklikler yaşattı. Kendimi geliştirdim, huzurlu oldum, daha mutlu oldum, daha insanlarla iletişimim arttı. Önceden kimseyle çok fazla bir iletişim kuramıyordum. E, sosyalleşme çabası açısından birazcık kötüydüm diyebilirim. E, diyaloglarım arttı, ortam, çevrem değişti. Aynı zamanda bilgilerim, ortam sayesinde bilgilerim de artmaya başladı. At, atlar sayesinde bana ruhsal, fiziksel her türlü destek oldu. Panik atağım neredeyse geçti diyebilirim. Yani önceden daha sık olan, iki günde bir olan, her gün olan atağım şu an ayda yılda bir diyebilirim. O derecede e, beni sakinleştirdi, dinginleştirdi, huzur verdi, mutluluk verdi. Kendimi buldum ben atlarda. Yani e, hiç kimsenin, hiçbir insanın veremediği o huzuru atlar bana sağladı.
Benim at o kadar sevgiye muhtaçtı ki, o kadar hırçındı, yanına kimseyi yaklaştırmıyordu. Beni de ilk başlarda e, yanına almıyordu. Sonra ben yanına gidip gele gele e, ona bir yavaş yavaş bağ kurmaya başladım. Sabah gidiyordum yanına saatlerce, yani akşama kadar diyebilirim hatta. altı yedi saat onunla vakit geçiriyordum. Oturuyordum, kitap okuyordum, müzik dinliyordum, dans ediyordum. O dışarı çıkartıyordum, o geziniyordu, ben onun yanında oturuyordum. Beraber koşuyorduk. Üzerinde koşmak değil. Onunla beraber yanında koşabildiğim kadar koştum. Tabii ilk başlarda aşırı derecede hırçın olduğu için yani beni yanına çok fazla katmıyordu. Yanına gidiyordum, benden kaçıyordu, korkuyordu, kendini e, savunmaya alıyordu direkt. Ani bir şey yapabilirim, elimde bir şey görsün bana zarar verecek diyerekten korkmaya başlıyordu, kaçmaya başlıyordu. Tabii bunu zamanla aştık bu korkuları.
Yanımda e, gezmeye başladı. Ben çağırdığımda yanıma gelmeye başladı. E, bu kolay olmadı benim için. Aşırı derecede zor bir e, süreçti ama ben bunun her zorluğuna, onun e, o hırçınlıklarını sevdim aslında. O hırçınlığı beni kendine bağladı. Çağırdığım an yanıma geliyordu. E, e, nasıl anlatayım size? Yani beraber ağladık, beraber güldük. Ben dertli olduğumda onu anlattım. O, onun e, anlattıklarını ve, ve duygulandığını hissettim. Onun da buna ihtiyacı vardı. Onun da hislerini anlamak için sohbet ettim saatlerce.
At, Türk mitolojisinde de önemli bir yere sahipti. Bir efsaneye göre Türkler gökyüzünden yeryüzüne atlı olarak inmişti. Tanrı ile iletişim kurmak için kanatlanıp uçabilen bu hayvana binmek gerektiğine inanıyorlardı. Bu hayvanın adıysa Tulpar'dı. Tulpar, yeryüzünün en güzel efsanesi. Tulpar yalnızca bir inanışın adı değildi. Tulpar adanmışlıktı. Heyecandı. Özgürlüktü.